100'e getir. 100.
80 olur mu hocam?
Yo 100 100. 100'e getir.
85.
Yo 100 100 100 yap.
90.
Hayır 100 yap.
95.
Hayır 100 yap. 100.
Geçici hevesinin tadını çıkar. İkinizden birisi.
De görmesen de bak. Gökyüzünde parlar. Gözler. Bu saatten sonra.
Giresun'dan gelen sırgan çorbası pişti. Buyurun yiyin.
Atla buraya. Atla soluna. Atla oğlum soluna. Soluna atla. Soluna. Soluna atla. Atla soluna. Soluna.
Abi benim babamın şambatını kadar anlamı şambarım bir kulağı bir şatam benim bir abi çocukluğumuzun tatlısı geldi. Ya benim babamın şambatısını yumurta kılıkı sıçar mı? Can boğazdan gelir.
Kamil. Yemeğin bittiyse babacığım bir zahmet zıplıyorsun kuleye.
Ne kulesi abi?
Lan ne kulesi olacak? Nöbet tutacaksın Kamil.
Ne nöbet abi? Gece vakti. Hem bu saatten sonra kim gelecek?
Abi ben evde bir dilim kek yedim. Ondan sonrasını hatırlamıyorum. Burada kendime geldim.
Evet arkadaşlar, herkese selamun aleyküm. Bugün Samandıra'da mıydık dayı?
Sultanbeyli.
He, Sultanbeyli. Aynen. Samandıra biraz daha yukarıda kalıyor değil mi?
Samandıra biraz daha ileride.
Aynen he. Neydi adın acaba?
Ahmet.
Ahmet kardeşimiz de ne fitti burası? Power.
Vuracağım seni.
Ben vuracağım ulan.
Hey, ben vuracağım.
Ben vuracağım.
Taktik çalışma yapıyorum. Bir şey deniyorum. Rakibi şaşırtmak istiyorum belki.
Sen yokken ne gece ne de gündüz ne ay var.
Takip ediyorum. Bulacağım. Biliyorum da.
Karanlık ve ıssız göremiyorum.
Benim seçimim öyleydi. Ben de hata yapabilirim, ben de insan.
Yakalayamadınız.
Elbet yakalayamam beyefendi. Hanımefendiye böyle atarsın, bana da böyle atarsan yakalanır mı bu? Ama adaletsizlik. Olur mu ama? Hakikaten adaletsizlik.
Bela sereme çave teraperine zaxemla.
Amına kodum. Sen de mi?